İran sinemasının başarısı burada yatıyor aslında. Onlar hiçbir e, kültürel geçmişlerini reddetmeden, ta İslamiyet öncesi döneme bile sahip çıkarak, tabii e, olumlu ve yapıcı yanlarıyla iki bin beş yüz yıllık o tarihin bütününden hareket ediyorlar. Sonra geniş bir İslamiyet dönemi var biliyorsunuz. Sonra bizde olduğu gibi on dokuzuncu yüzyıl sonları ve yirminci yüzyıl başları e, bir modernleşme, batılılaşma e, dönemi. Sonra da İslam devrimi. Ama e, hepsi aslında kesintisiz devam ediyor. Yani alfabelerine de dokunmamışlar. Kılık kıyafete de o kadar karışmamışlar onlar. E, ya da e, işte toplumun belli e, mihenk noktaları pek oynamamışlar. <laughs> Yani bu dönüşümler e, oluyorken o bakımdan e, kendi sanatlarını, işte resimleri olan minyatürü, e, musikilerini, e, destanlarını, şiirlerini hep sinemada da yansıtıyorlar. E, tiyatrolar olan o taziye geleneklerini falan. Ve sinemada tabii e, bu anlamda tüm sanatların bir bileşkesi aslında. E, çok üst bir dil e, bence ve biz de bunu e, belli bir komplekse kapılmadan yapabilmeliyiz.